Ülkücü şehitlerimizin anıları başkent Ankara'dan Türk'ün ve İslam'ın bulunduğu her tarafa bu anıttan nur saçacak ve millet için verilen şeref, namus ve onur mücadelesinin sönmeyen meşalesi olacaktır.
Allah yolunda öldürülen kimseler hakkında ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz anlayamazsınız. Bakara Suresi 154. Ayet. Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Ali İmran Suresi 169. Ayet.
Onlar alnı açık, başı dik, yüreği sevgi dolu, fedakar, cefakar ülkü neferleridir. Ve minnetle, niyazla, duayla andığımız ülkücü şehitlerimizin her biri bizim kutup yıldızımızdır. İnanç ve ilham kaynağımızdır.
Bu yıldan itibaren şehitlerimizin anısına yaptırdığımız bu maneviyatla yoğrulmuş mekanda şehitlerimizi fatihalarla hatırlayacağız ve dünya var olduğu müddetçe bu şehitlikte anılmaları için ilk adımı atmış olacağız.
Ülkücü şehitler çoğu zaman rüyalarıma girerler. Sanki bir geçit resmi yapar gibi gözlerimin önünden geçerler. Uykularım kaçar. Kalkar Cenab-ı Allah'a sığınır, ruhları için dualar okurum. Onların ruhları bizim varlığımızın teminatıdır. Allah hepsinden razı olsun. Mekanları cennet olsun. Alparslan Türkeş. Ülkücü şehitler şerefli geçmişimizin abideleridir. Onlar Yusuf yüzlü, Eyüp sabırlı, Yavuz yürekli, Yunus gönüllüydüler. Hepsinde ayrı bir güzellik, hepsinde yiğitlik, hepsinde meşakkat vardı. Anıları hala sıcak, mücadeleleri gözümüzün önündedir. Bir gün yaşayanlar tarih olur, bugünler çok geride kalırsa ve beşerin hafızası olur da bir gün kurursa, niyazım odur ki Cenab-ı Allah nesillerimize unutturmasın. İlahi bir sır gibi hatıraları, davaları daim olsun. Kabirleri nur, mekanları cennet, ruhları şad olsun. Yüce Allah hepsinden ayrı ayrı razı olsun. Devlet Bahçeli.